Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parkur yarışacağız arkadaşlar. Bu başka birinin yaptığı Fizman diye bir arkadaşımızın yaptığı parkurda oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım hazırsanız. Bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın.
-46.50, 69.00, 8.50 konumuna ışınlandınız.
İyi sus. Evet arkadaşlar. Bu birinci bölüm. Burada yarışacağız şimdi. Hop. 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 Evet. İyi gidiyorum şu anda. Şuraya da hoplayalım. Of, olmadı ya. Neyse. Şöyle geç. Tekrar şuradan. Arkadaşlar bu arada oraya yükseldiğim için özür dilerim. Çünkü ama baştan yaparsak çok uzun sürer arkadaşlar. Ve videomuzun zamanı gider. O yüzden kaldığım blokta devam başlatıyorum. Hop. Evet arkadaşlar gayet güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hop. Ah, yetiştim.
Rom 1 complete.
Level 1'i geçtik arkadaşlar. Hop. Evet, hız verdi arkadaşlar. Burada bazı blokların özellikleri var. Komut bloklarıyla yapmış arkadaşımız biraz. Komut bloklarından güç yardım almış ve parkur daha çok zorlaştırmış ve kolaylaştırmış. Evet, buradan da Fizman arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel yapmış. Evet arkadaşlar. Hop. Evet, olmadı ya. Evet, atladım. Tamam. Daha şuraya. Biraz geriye gidelim. Hop. Ah, yetiştim. Evet arkadaşlar, parkurlarda kötüyüm dedim de biraz iyileştim galiba parkurlarda. Lan niye açılmadı? Az önce açtım. Arkadaşlar parkuru geçtim ama.
Rom 2 complete.
Ha. Tıklayamamışım. Açıldı evet arkadaşlar. Şimdi buradan. Hop. Hız veriyor gördüğünüz gibi. Hop. Evet.
Evet arkadaşlar, bu bloklar da yavaşlık verdi. Hop. Ah. Yavaşlık verdiğine rağmen atladım. Uba. Arkadaşlar bu haritayı bilmiyorum. Linkini koyabilirim ama linki nasıl koyuluyor bilmiyorum. O yüzden bilseydim linkini nasıl koyabiliyoruz. Bilseydim dünyayı nasıl koyduğumuzu size de verebilirdim. Linke koyabilirdim. Siz de oynayabilirdiniz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Hoppa. Olmadı ya. Arkadaşlar başka bir zaman da troll videosu çekeceğiz. Troll. Arkadaşlar bu arada çevremizi temiz tutalım. Bildiğiniz gibi korona var. Sağlıklı da olmamız gerek. Bağışıklılığınız güçlü olursa koronayı yenebilirmişiz. Ay bıktım ya. Geçemedim bir türlü. Hop. Of arkadaşlar geçtim sayın ya. Çok zor, imkansız ya.
Rom 3, complete.
Heh. Verdik dedi. Evet arkadaşlar. Oo, bu daha zor. Arkadaşlar bu acayip zor. Hop. Ah. Hop. Arkadaşlar gördünüz mü? Hop. Yükseklik verdi. Uçtum. Yanlışlıkla. Hop. Hop. Hayır. Evet arkadaşlar, koronaya C vitamini çok iyi geliyormuş. Koronayı öldürüyormuş yani C vitamini. O yüzden bol bol C vitamini tüketin arkadaşlar. C vitamini tüketirseniz, dengeli beslenirseniz korona size bulaşmazmış. Hop. Oba. Burada çok hızlı hareket ediyor. Hoba. Olmadı ya. Evet arkadaşlar, daha bunun çok bölüm var. 10'a kadar gidiyor bu. O yüzden şey yapacağız. O yüzden O yüzden bu videonun devamı başka bir... Bu videonun devamı olacak arkadaşlar. Çünkü çok uzun olur ve zamanınız çok gider. O yüzden iki bölüm yapacağım bunu. İki video. Bunu izleyin ilk, daha sonra da diğerini izlersiniz. Arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Gitmişim zaten oraya. Ay. Şapşallık. Olmaz. Hoba. Olmadı be. Arkadaşlar parkurda bayağı zormuş. Parkurlarda kötüyüm dedim de şimdi iyi oldum galiba.
Ron 4 complete.
Açıldı. Gidelim arkadaşlar sonraki bölüm. Hop, geçemedim mi? Bölüm daha hoşmuş. Hop. Hop. Bu hız biraz zor ya. Hoba. Olmadı be. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi siz de ailemize katılın. Ben video atamıyorum çünkü internet yok arkadaşlar. İnternet geldikçe atacağım arkadaşlar. Ama olmuyor. Eskiden yengemlere arada sırada gidiyorduk arkadaşlar. Orada internet vardı işte. İnternetten atabiliyordum. Ama üzgünüm. İnternet yok. Virüs olduğu için dışarı çıkamıyoruz. Siz de çıkamıyorsunuz. O yüzden atamıyorum video. Ama elimden geldiğince atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oh arkadaşlar ya, oradan 2 saate geçmekle mi uğraşacağız? Hoba! Dediğim gibi virüsten korunalım. Çevremizi temiz tutalım arkadaşlar. Oraya gitmeyecek miydik lan? Hop! Galiba buraya gelmeyecektik. 2 tane yol vermiş bize. Oradan şunu seçecektik. Buraya atladık. Daha sonra şuraya atlayacağız. Ve buradan da şuraya. Yok la, doğru, bu doğru. Doğru olan bu. Evet arkadaşlar şu an atlıyorum. Ya hak! Atlayamadım lan, yamuk atladım.
Ya arkadaşım ya. Hop. Ha böyle. Buradan buraya geçeceğiz. Buradan da şuraya geçeceğiz. Aman geçtim sayın arkadaşlar ya. Şimdi 2 saat bununla mı uğraşacağız?
From 5 complete.
<laughs> Evet. Şu an kaçıncı seviyedeyiz? 5. seviyedeyiz galiba. Hop. Olmadı. Arkadaşlar şimdi bir de haritayı göstereceğim size tam olarak. Nasılmış harita? Şu 10. dakikaya girsin Mobizen. Hop. Olmadı ya. Hoba. Geçtim sayın arkadaşlar. Ciddiyim. Parkurlarda çok kötüyüm. Oo atladım. Hop. Aman geçtim sayın. Siyah. Körlük verdi. Arkadaşlar körlük veriyor ya. Hop. Oo geçtim geçtim geçtim. Oo geçtim geçtim geçtim. Neyse şuraya da hoplayayım. Neyse arkadaşlar şimdi size burayı göstereyim. En son şurada kalmıştık. Tamam. Buraya şöyle bir şey yapayım. Burada kaldığımızı bilelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar komut bloklarıyla şimdi bunlara bastıkça komut blokları bunlara göre ayarlamış arkadaşımız ve bunları şeye koymuş işte o ayarlamalarını. Bu da son seviye galiba. Evet. Bundan sonra ne var? Evet arkadaşlar bu multi seviye. En zor olan seviye. Bakalım bunu geçebilecek miyiz? Ama şu anda artık videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Sağlıklı beslenin, dengeli beslenin.